Şöyle bir tane stick allık çıktı. Bunu da hemen pigmentine bakalım. Nasıl acaba? Kolları artık yalama oldu. <laughs> Ay, bunun pigmenti bayağı iyi bu arada. Bu da evet kaygan ama diğerlerine göre daha mat bir yapıda. Şöyle bir tane highlighter çıktı. Hemen pigmentine yine bakalım. Biraz sürseydin keşke. Neyse, katıklıyor. <laughs> Likit olmasına göre gayet güzel.
Bitmesin.
Biraz ıslak görünüme sahip. Çok simsim değil gibi. Şöyle bir tane glitter çıktı. Hemen bunun da pigmentine bakalım. Wow. İşte en pigmentlisi galiba bu. Şaka gibi. Bu oldukça iyi. Ve son olarak da şöyle bir sürpriz koymuşlar. Yani çok da gereği yokmuş ama neyse. Biz genel olarak ürünleri beğendik. Pigmentleri falan hoştu. TikTok'ta izlediklerim kötüydü. Farklı mı acaba bunlar? Hiçbir fikrim olmadan aldım. Sevindin mi?
Vallahi çok sevindim. Vallahi.